What? What the fuck? Arkadaşlar Acemi Birliği'nde tam sub modu alın. Sub modu alın. Amelelere diss attı falan trollüyorlar gene. Ah. Al abi al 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 seri al seri al seri al seri al. Şu yarrak yazanı da bir banlayayım dur. Dur dur dur. Asi. Elraenn. Selamın aleyküm aleyküm selam. Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan?
İyi günler.
Alo.
Buyurun efendim. Türk Telekom müşteri hizmetleri efendim. Ali Osman Güler size görüşecekler.
Ee, evet ben Ali Osman Güler Yüz'ün oğluyum abi. Bir şey diyebilir miyim?
Tabii buyurun efendim.
Ben bütün gün P U B G Mobile oynuyorum. Bir de e, benim babam babam bana e, Pornhub diye bir site verdi. Ben orayı izliyorum. Pipimde küçük bir hareketlen.
Çok özür dilerim Ali Osman Bey. Anlamadım. Bir daha söyler misiniz?
Ananın amı diyorum, anladın mı?
Nasıl anlamadım efendim? Sesiniz tam gelmiyor.
Ananın amı diyorum an. Abi.
Sesinizi anlayamıyorum ki beyefendi. Ananızın amından mı konuşuyorsunuz?
A ananın amından bahsediyorum.
Sesiniz tam gelmiyor.
La orospu çocuğu, sen millet dolandırmaya utanmıyor musun lan? Ya kapattı amına koyayım.
Lan senin ananı sikeceğim lan. Lan oğlum sen bana bela mısın lan? Lan celladın geliyor. Amına kodumunun. Geliyorum lan. Oraya geliyorum oğlum. Cemre! Dur amın.
Cemre elimde. Benim için dövüşmezsen
Lan oğlum senin ecdadını sikmeye geliyorum oğlum. Ferhat aç oğlum onu. Ferhat geliyorum Ferhat.
bu gece zımbanın olduğu mekana gel.
Tutamıyorum.
Kaybedeceksin.
Ya tipini sikeyim, böyle düşünür mü?
Normalde biz slime tutkalı böyle diyoruz.
<laughs> Oğlum yazık lan çocuğa. <laughs> Son, son umut amına koyayım, bakışa bak. <laughs> Ya gülmek istemiyorum ama gerçekten çok komik. <laughs> Bak çok net bir şey söyleyeyim mi? Ya bu çocuğa bir şey olsa koymazlardı videoyu. Muhtemelen bir şey olmamış ama. Bir korku sezdim. Juarez Daimano.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam birader, hoş geldin.
Ne haber abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Abi direkt soruyorum ve kaçıyorum.
Sor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Abi kaç santim?
<laughs> Allah'ım ya, ben yemin ediyorum tahmin ettim ya. Abi Putin'in boyu yaklaşık olarak yirmi yedi santim.
Tamam abi, kolay gelsin. İyi akşamlar.
Eyvallah, sağ olasın. <laughs> O kadar, o kadar net tahmin ettim ki banlayın bu arada arkadaşım.
Canını
Biliyorum. Beni buradan vuramaz ya. Dur aman abi dur. Galiba ölüyorum. Ölüyorum. Çok tehlikeli bir iş yaptım. Ölüyorum. Öl artık da kurtu.
Sıcak taşa otur. No no no. Islak mendil ne acaba? otuz bir çekiyorum kardeşim. Sürekli. yedi yirmi dört. Ee, yeni aldım. Dün bir tanesi fulldü. Bitirdim. Onun için kullanıyorum. Günde sekiz posta. En az. Allah Allah. Islak mendil niye aklına sadece o geliyor ya? <laughs> Yavşak. Hayret bir şey ya. Bende gramaj çok çıkıyor kardeşim. İstersen sana da yollarım böyle bir çay bardağı kadar. Kullanırsın. Sormuş. Witcher... Ne oldu amına koyayım? Az siktir lan, tablom nerede? Oğlum deprem mi oluyor? Kalp atın desem bu kadar atmazlar. Yarrak at deyince herkes yarrak yazıyor ya. Bak kız nickli bile var ya. Ya Ayşe bilmem ne diye kız yarrak yazmasın ama ya. <laughs> Nasıl bir chat oğlum? Bir amcık yazdı gördüm. Mubot bug'a girdi şu an. <laughs> Hay Allah'ım ya. Mubot <laughs> tamam tamam döktür döktür. Zehir. Şimdi modlar hepsini banlayın. Yarın da açmıyoruz. <laughs> Düşünsene yarın yayını bir otuz bir çekiyor musun? Evet.
Ben daha çekmedim hiç. Allah. <laughs>
Oğlum sen bir gün patlama ağzımıza sıçarsın ha. Vallahi amına koyarsın bu evin mevin.
Belki yani pa pazartesi günü hani tatil günümüz ya, belki eve giderken <laughs> orada hallederim.
<laughs>
Niye? Ama şimdi gerçek, gerçek yani her şey
Oğlum yemin ediyorum var ya iki kilometreden sniper gibi çakarsın ha. <laughs> Ne kadar amına koy. Şu burayı kliplemeyin ha.
her şeyi cevaplayacağım.
Her şey dürüstçe merhaba desin, çok heyecanlı. O da sahur yapıyor.
A, ya heyecanlı.
Gel lan gel, bir şey olmaz.
Heyecanlıyım.
Gel lan.
Abi.
Ben ne yapıyorsun?
Abi Allah kabul etsin.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim abi benimle konuştuğun için.
Tamam, rica ederim.
Eyvallah, eyvallah kardeşim, sağ ol ya, adamsın. Çok heyecanlanıyor, onu böyle sosyal skill'leri artsın diye uğraşıyoruz da.
Kaç yaşında?
Amına kodum.
Kaç? sekiz yaşında, sekize girdi.
Kanka şey yap ya, karı kız tablonla iyi.
Karı kız tavlamak istiyor zaten, meme manyağı. Memelere bayılıyor.
Belli zaten, sesini değiştirmesinden belli kanka.
Abi meme. A, ver ver abi ver telefon. Abi ben memeleri çok seviyorum.
Ha, abin sana memeleri kurban etsin.
Sağ ol abim.
Tamam lan, sapıklık yapma. Ya yavşak ya, büyüyünce var ya yok edecek ortalığı ha. Neyse sağ ol kardeşim destek olduğun için. Bu ne lan? <laughs> Çok, ben bunu çok seviyorum ya. Bu yüz hareketi var ya. <laughs> Sikiyim. O neydi lan?
O neydi oğlum? Bugün küfür var mı? Küfür ettim. Bu arada ben hiç küfüre kasmadım. Küfür ettim mi hiç? Etmedim. Ama ben ne yapacağım? Madem M S I'ye geçiyoruz. M S I'de zaten küfür yok. Amını yarrağını sikeyim. Olmayan bir dört lira yollamış. Vampirle kurt evlenirse çocukları kumpir mi olur? <laughs> ee, Sky... Şş,
Bir şey var mı?
Vereceğim mi?
Vereyim mi?
Bisiklete değil.
Ne?
<laughs> Bak ortam çok uygun. Bak lütfen iki, iki kayalık arasındayız. Bob Marley Faruk gel gel. <laughs> Gel.
Geldim geldim geldim.
Ya, adamsın. Geldim. Teşekkür ederim. Sen şimdi... <laughs>
Abi ben onu vermeyecektim.
Ha sen diğerini vermeye geldin. Oğlum ben de almayacaktım ki.
Evet abi. Hayda.
Git lan.
Ya iç şarjörü demeyin bana. Amına koyayım oynamıyorum. İç şarjörü diye delireceğim. Harbiden delireceğim. Söveceğim size söveceğim ya. Pancar gibi oldum. İç şarjörü diyor oğlum herif. Amına koyayım silahın şarjörü geriye doğru çekilince takılmıyor mu ya? Bir şey söyleyeceğim abi. O akıllı adam. Silah bu. Şarjör bu. Bu böyle yapınca takılmıyor mu? Bu amını sikleminin şarjörünü böyle yapınca takılmıyor mu abi? Böyle mi takılıyor sanıyorsun şarjör? He amına kodumunun. Bir gecelik sende kalabilir miyim ne lan?
Allah Allah. Ulan hmm, fake yazar mısın?
Hmm.
<laughs>
Al amına koyayım.
Ya siliyor mu? Ne yapıyorsun?
Yok oğlum benim içer, içerideki bilgisayarı niye kurduk sanıyorsun?
Allah Allah.
<laughs> Yani
No time for love, Doctor
seni öldürürüm. Sikerim lan her oyunda amına koyayım öpmeye çalışıyoruz. Öpmüyor öpmüyor. Öp seçeneğinde de öpmüyor amına koyayım ya.
Which resulted in the hospitalization of
Bıktım ulan ya. Abi biz bir oyunda şöyle Allah ne verdiyse git git tövbe yarabbim. <laughs> Abi konuşamadım. Abi bak her oyunda öpüşmeye çalışıyoruz. Ya kızlar ölüyor, ya ağzı kopuyor, ya memeleri ağzına tıkanıyor. Bir şey oluyor. Kız bizi öpüyor. Ulan devam edelim istiyorum. Öp diyorum. İş, çekilin oradan. Bizim ada burası. Yoksa bizim ada... Ha! Ha! Orospu çocuğu! Lan! Ne oldu? Bu ne lan?
Öğretmenimiz Ayşe Mutlu'yla fen dersi işliyoruz. Bu derste sayende sırama oturamıyorum. Çünkü popom çok acıyor. Niye lan? Sanırım kıpkırmızı oldu. Çok özel şeylere... Oğlum orta birdeyiz. Ne yapabilirim kıza yani? O kadar acıyor ki tekme atmışımdır. Neyse bugün beni sinirlendirip ağlattı. Evet.
Bırakalım dedektif bey.
Alex Bey, benim lastiğim patladı.
Aynen aynen.
Pompa var mı?
E, pompayı Henry çok iyi yapar, o biliyor. E, dedektif bey bu.
Henry, pompa var mı?
Ee, Harun. Bak şurada benzinci var.
Bir saniye şey sütyenim kaymış, bir saniye.
<clears throat>
Evet, yardımcı olabilir misin bana tatlım? Pompa lazım.
Harun yardımcı olayım sana. Tabii tabii pompa lazımsa bak tam şurada bir...
Gel. Gel.
Ne gel gel ne? Çektin mi? Kimi çekti? Osman Beatbox on sekiz.
Abi selamünaleyküm.
Yapıştır Beatbox'ı hemen. Yapıştır.